Uyağın Tarihçesi ve Uydu. Uyağın Tarihçesi. Uyağın ilk kez hangi ulusta, hangi ozanlarca kullanıldığı kesin olarak bilinmezken, eski Yunan, Latin ve Japon edebiyatlarında uyağa rastlanmamıştır. Türk şiirinin ise en eski örneklerinde bile uyak görülmektedir. Divan şiirinde göz için uyak ilkesi benimsenmiş, daha çok tam ve zengin uyaklar kullanılmıştır. Halk şiirinde ise çoğunlukla yarım uyak kullanılarak redif oldukça fazla kullanılmıştır. Divan edebiyatında şairler için uyak önemli bir uğraş olmuştur ve o dönemde kullanılan Osmanlıca'da farklı harflerle aynı sesleri oluşturmak söz konusuyken, şairler şiirlerinde uyak olarak aynı harflerle aynı sesleri oluşturma gayesi gütmüşlerdir. Buna da göz için uyak denmiştir. Uyağın aynı sesleri oluşturmasının yeterli olacağı düşüncesini tercih eden Servet-i Fünuncular ilk kez göz için uyak yerine kulak için uyak ilkesini getirmiş ve bu yolda örnekler oluşturmuşlardır. Cumhuriyet döneminde ölçüsüz ve uyaksız şiir de yazılabilir ilkesi benimsenerek bu üslupta eserler ortaya çıkarılmıştır. Uydu. Herhangi bir gezegenin çevresinde dolanan bir gök cismine uydu denir. Örneğin Ay, Dünya'nın doğal uydusudur. Güneş sisteminde 7 büyük gezegenin doğal uydusu vardır. Yapay veya doğal bütün uydular, uydusu oldukları gezegenin çevresinde yörünge denen bir yol üzerinde dolanırlar. Gezegenin yer çekimi uyduları yörüngede tutar. Yapay uydularsa insan eliyle yapılmış ve roketle fırlatılarak dünya çevresinde yörüngeye yerleştirilmiş araçlardır. Örneğin meteoroloji uydularıyla hava tahminleri yapılırken haberleşme uyduları telefon ve televizyon sinyallerini aktarır. Uydunun işlevi yerleştirileceği yörüngenin tipini belirler. Haberleşme uyduları genellikle dünyanın kendi ekseni çevresindeki dönüşüyle uyumlu biçimde dolanırlar. Bu tür bir yörünge üzerinde bulunan uydular, dünyanın çevresindeki dolanımlarını 24 saatte tamamlarlar. Bunların yörünge dolanım hızları dünyanın dönüş hızına eşit olduğu için dünyanın üzerinde hep aynı noktada kalırlar. Başlıkların baş harflerinden de anlaşılacağı üzere yazdıklarım bir ansiklopediden okuduğum bazı bölümlerden derlemelerdi. Raflarda duran ansiklopediler bazen en keyifli okuma süreçlerinin öğesidirler. Ben de zamanı böyle değerlendirirken bu süreçten bazı cümleleri aktarmak istedim.